Ağrı var mı şu an?
Yok şu an.
Tamam. Nefes almak ve ağrı, ağrı kesici ihtiyacı çok fazla yok artık.
Hocam ağrı kesiciden ziyade artık şey varmış. Yani
Yaklaşık on on iki yıldır sol e, göğüs ağrısı şikayetleriyle e, tedaviler almaktaymış hastamız. E, bizim birkaç ay önce e, başka bir hastamızda yaptığımız baş, farklı bir cerrahi işlemi e, basından, yerel basından ulaşıyor. Bir on on iki yıldır sol göğüs ağrısı olduğundan bahsetti. Bütün tetkiklerini inceledik. E, bu e, uyku düzenini günlük e, ortalama altı bin altı bin beş yüz civarı e, hepimizin e, nefes almasında her nefeste ızdırap şeklinde ağrı duyması ve bunu e, sosyal hayatını, psikolojik hayatını, yaşamsal e, şeklini tamamen e, hapsetmiş halde olduğunu fark ettik. E, neler yapılabileceğini irdeledik. E,
yatınca bu şekilde çok rahat oluyor. Hiçbir şey yok. Hiç ameliyat olmamış gibi.
gergin gidiyor. Bütün kaslar o çektiğimiz tetkiklerde, tomografilerde, üç boyutlu e, incelemelerde e, vasküler damarsal bir anomali saptamadık ama solunum paterninde e, kaburganın e, düzensiz bir solunuma katıldığını fark ettik.
Yani ilaçlardan biri zaten herhalde biraz hani.
Kestik. Ağrı kesicilerin büyük bir çoğunluğunu kestik. E, neredeyse ağrı kesicisiz uyuyorsunuz. E, ameliyata aldık hastamızı. E, sol tarafta ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci kaburgalarının kıkırdak bileşkesinin olmadığını ya da malazik dediğimiz bir e, fonksiyon görmeyen şekilde olduğunu fark ettik, tespit ettik ameliyatta. E, kendi kıkırdak dokusundan e, otogreft dediğimiz e, greft şekilde kıkırdak dokusunu getirip göğüs duvarı oluşturduk. Ve bu şekilde e, solunumu anatomik olarak eşit bir şekilde katkısını sağladık. Her nefeste akciğer zarına batma şeklinde ağrı duyduğu için e, yerinden ve bu kemik doku zara saplanmış olduğu için e, şu anki durumda tamamen kendi anatomik yapısında ve her nefesinde artık herhangi bir ağrı duymuyor. Yaklaşık e, on sekiz yirmi civarı ağrı kesici kullandığından bahsediyordu. Son üç gündür herhangi bir ağrı kesici vermiyoruz. E, ilk kez e, uyanmadan uykuya devam edebildiğinden bahsediyor. İnşallah kısa bir süre içerisinde e, uzun zamandır yıpratılmış olan psikolojik e, hali de toparlamış olacak. Çünkü bu kendisini hayatı zindan eden bir durummuş anlattığı kadarıyla. E, İnşallah kendisine sağlıklı, huzurlu, güzel bir ömür diliyoruz. E, şifa ile taburcu edebilmek bizim için de e, mutluluk verici, gurur verici bir durum.
İlk önce bir dokunma hissiyle başladı. Hani o zamanlar pek şey yapmıyordum. Hani rahatsız etmediğinden sallamıyordum. Ama daha sonra işte şey gitgide ilerlemeye başladı. Hani ilk, ilk önce bir kalpten falan diye düşündük. Hani kalpte bir şey yok, akciğerde bir şey yok. İşte iki bin on sekizde artık şey iyice burası yanmaya başladı. Hani şey açık yaraya kolonya değer gibi. Hani doktora git gel, hani millet yani haliyle bir şey olmayınca, görüntülerde bir şey olmayınca psikolojik olduğu da, olduğunu da düşündü, düşünüldü. Hani ilaçlar da fayda etmeyince artık şey Hani ağrı, sızın, Allah beterinden saklasın. Ne, nerenizde olur? Canınız orada oluyor.
Şu şekilde. Bir derin nefes alıp verebilir misiniz? Bir? Tamam.
İlk gün, çok şükür ilk günden beri şey kalmadı. Hani yanma, buradaki tahriş hissi kalmadı.
Tabii. Teşekkür ederim.
Ameliyata girerken bu kadar şey yapmıyorum.
Ben de vallahi çok şey yaptım.